Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte farklı bir video. Farklı bir video. Şimdi gidiyoruz. Odam. Şöyle yatalım. Masam var. Yok. Şurada masam. Masam var. Oo, Minecraft oyuncakları. Şu var. Bir tane daha Blaze var. Steve, Steve, wagon, Steve. İskelet at. Ve iskelet at. İskele. İskele. Bugün sizlerle böyle değişik bir şeyler yapmaya karar verdim. Ne yapacağız? Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Hı. Başka ne varmış şurada? Burada bir şey yok. Lazer. Lazer, o lazer. Ne var, ne var, ne var? Ne var oğlum? Evet, bir bileklik. Şöyle takıyoruz. Evet, bileklik. Başka ne var? Başka, başka, başka. Ha, resmini göstereyim. Benim arkadaşlar bilmiyorsa söyleyeyim. En sevdiğim YouTuber İsmet RG. İsmet RG. Bunun için bir ben resim hazırladım. Onu göndereceğim. Adresini bilen varsa lütfen söyleyebilir mi? Çünkü ona göndermek için adresi gerekiyor. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar size o resmi. Dın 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 dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Evet. İşte İsmet RG'nin resmini yaptım. Şimdi göstermek biraz zor oluyor ya. Şimdi şöyle yapsak. Şöyle görürsünüz. Evet. Burada. Ay pardon. Pardon. Şurada nasıl olacak bu? Ha, şurada bir tam Şurada mı? Tam şurada mı ne galiba? Kalem var, ne yazıyor? Kalemin son hali yazıyor. Şurada da. Yani kalemim çok küçüldü. Bir dakika. <clears throat> Şuradaki. Dur. Şu. Yani burasını yaparken çok uğraştım. O kadar kalem. Yani gitti. Evet, dediğim gibi İsmet RG'nin adresini söylerseniz çok sevinirim. Yani bugün ne yapalım? Ne yapsak ki? Ne yapsak? Ne tür videolar atacağımı ben de çok bilemiyorum yani. Siz ne tür video istediğinizi söyleyin. Ben çekerim arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Şuradan başlayalım. Bir de birazcık geç saat. O yüzden biraz sessiz konuşmam gerekiyor. İşte Blaze göstermiştim şunu. Wow. Bir de bunun kardeşi var. Bakın kardeşi. İkiz bunlar. Bakın ikiz. İkizler, ikizler o. İkiz. Ha, şöyle galiba gözüküyor. İskelet ağaç. Hop hop. Hop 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 hop. Allah. Vagon satıyor, vagon satıyor. Dur şöyle. Uhu. Uhu. Evet, böyle. Bunlar var. Başka ne var? Başka ne var? Bu kadar yani size. Tabii daha çok şeyler var. Bu videoyu atmamın sebebi video çekmek. Yani video çekmeyi seviyorum.
Bugünlük de benden bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Like ve, evet, dediğim gibi like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Arkadaşımın kanalı Mert'in de kanalına ulaşabilirsiniz. Mert Batır yazarsınız. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen bana da like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.